Değerli izleyiciler, bugün sizlerle kripto borsalarında yaşanan sarsıntıyı, en önemli kripto borsalarından FTX'in çöküşünü ve FTX'in kurucusu Sam Bankman-Fried'ın veya kısa ismiyle SBF'nin yükselişini ve önlenemeyen düşüşünü anlatacağım. Yalnız isterseniz öncelikle kripto borsalarda böyle bir şişmeye yol açan küresel ortamdan biraz bahsetmekte yarar var. Şöyle ki 2007-2008 küresel finansal krizinden sonra faizler sürekli düşük tutulmuş. Merkez bankalarının bilançoları genişletilmiş, küresel piyasalar likiditeye boğulmuştu. Böyle bir ortamda ucuza borçlanıp risk almak, riskli varlıklara yatırım yapmak çok cazip görünüyordu. 2020'deki pandemi sonrasında faizler daha da düşürüldü, likidite daha da arttırıldı ve spekülasyona iyice açık bir ortam ortaya çıktı. Yani nitekim bu dönemde borsalar, hisse senedi piyasaları yükseldi. NFT denilen varlıklara, işte bir imzadan bir resme, eski bir anı olarak saklanan hatıralara kadar her şeyin fiyatı yükseldi. Bu arada kripto piyasalarda önemli bir cazibe alanı haline geldi. Özellikle Bitcoin'deki ve daha sonra Ethereum'daki aşırı hızlı yükseliş tüm diğer türevlere olan ilgiyi arttırdı. Bu genel küresel ortam. Bir de dünyada genel olarak işsizliğin arttığı, emeğiyle geçinenlerin yaşam standartlarının gerilediği, özellikle Amerika gibi, İngiltere gibi piyasa toplumunun daha da nüfuz ettiği ülkelerde insanların, annelerinin, babalarının öncelikle nesillerin yaşam standardına bile ulaşamamaları, kendi evlerinin sahibi olamamaları gibi bir olgu yaşanmaya başlandı. Bu da insanları ister istemez kısa yoldan nasıl köşeyi dönerim, nasıl bir an önce düzlüğe çıkarım arayışına yöneltti. Bu sırada özellikle genç kuşaklarda dijital beceriler çok gelişmişti. Yani kripto piyasalar bir anlamda bu arayışa da denk geldi. Özellikle genç erkeklerin bu piyasalardaki en aktif oyuncular olduğunu biliyoruz. Nitekim kripto piyasası 5-6 sene evvel 100 milyar dolarların altındayken geçtiğimiz yıl 2021'in Kasım'ında 3 trilyon dolarlık bir düzeye ulaştı. Bu son bir yıldaki iflaslar, sarsıntılar, zincirleme kayıplarla birlikte genel olarak kripto piyasasının piyasa değeri düştü. En son FTX'in iflasıyla birlikte de 800 milyar doların altına geriledi. Şimdi buradan yola çıkarak küresel bir finansal krizi tetikleyecek boyutta bir risk olmadığından söz ediliyor. Bu bir tarafıyla doğru çünkü tek başına Amerika'daki tahvil piyasası bile 24 trilyon doları geçiyor. Toplam 200 trilyon dolara geçen varlık piyasasıyla karşılaştırıldığı zaman kripto piyasasındaki riskler sınırlı görülüyor. Ama FTX'in iflasıyla birlikte 1 milyon kişinin burada para kaybettiği, para kaybedenler arasında Singapur Varlık Fonu'nun, Kanada Öğretmen Emeklileri Fonu'nun, işte dünyanın önde gelen risk sermayesi şirketlerinin de bulunduğunu düşünürsek bunun bir zincirleme <clears throat> reaksiyon doğurması, başka piyasalara da bulaşma olasılığı çok az görülmüyor. Biraz bu FTX vakasına yoğunlaşırsak, FTX'in kurucusu SBF, MIT'den fizik mezunu, annesi babası akademisyen, okulda matematiksel becerileriyle dikkat çekmiş birisi. Kısa sürede köşeyi dönme hevesine kapılıyor. Bunun da en kestirme yolunun hisse senedi piyasalarında, varlık piyasalarında alım satım olduğunu düşünüyor ve kariyerine buradan başlıyor. Zaman içerisinde büyük servetlerin kazanıldığı, kaybedildiği yerin Kaliforniya, San Francisco ve Berkeley olduğunu görünce Kaliforniya'ya göçüyor ve kripto piyasalarında kendi şirketini kuruyor. İlk zamanlarda kimçi ticareti denilen, yani Bitcoin'in Asya piyasalarındaki yerel parayla değeri ile Amerika'daki dolar cinsinden değeri arasındaki arbitraj farklarından yararlanarak azımsanmayacak paralar kazanıyor ve giderek işleri genişletiyor. Şimdi teknik ayrıntılarına girmeyeyim ama zaman içerisinde yeni fonların gelmesiyle birlikte aslında finans tarihinde çokça rastladığımız bir Ponzi şeması oluşuyor. Bu Ponzi finansmanının en önemli özelliği şudur. Ne kadar riskli adımlar atarsanız atın, zararlara uğrarsanız uğrayın, bunları bir an önce kesmek, zararı sınırlamayı seçmezsiniz. Para girişleri para çıkışlarından daha fazla olduğu müddetçe işe devam edersiniz ve bu sürede riskleriniz, zararlarınız kabarabilir. FTX'te de tam böyle oluyor. En büyük yanlışları yatırımcıların mevduatlarını, yatırımcıların paralarını kendi hesaplarına alım satım için kullanmaları. Bu alım satımlarda kar ettikleri zaman çok daha büyük vurgunlar vurabilmeleri söz konusu olabilecek. Ama işler kötü gittiği zaman da kendi paraları değil de mevduat sahiplerinin paralarını kendilerine emanet edenlerin paraları batacak. Nitekim de tam böyle oluyor. Bilançolarında da varlık olarak gösterdikleri aslında kendi ihraç ettikleri token denilen bir karşılığı olmayan paralar. Yani o paralar bir kuruluşun bilançosundan diğer kuruluşun bilançosuna aktarılıyor. Orada bir varlık gibi görülüyor. Halbuki varlıkların bir değeri yok. Buna karşılık da borçlar yerinde duruyor. Bu oyun sürdürülemez hale gelince de bilindiği gibi iflas başlıyor. Şimdi burada önemli bir nokta, böyle genç, yetenekli bir insanı ve benzerlerini böyle büyük risklere yönelten, büyük para kazanma hırsına davet eden motivasyonun arkasındaki fikri temelin ne olduğu. Şimdi bunu biraz araştırınca efektif altruizm, Türkçesiyle etkin diğergamlık kuramına ulaşıyoruz. Bunu geliştiren kişi Oxford Üniversitesi'nde felsefe hocası olan, kendisi de aslında genç bir akademisyen olan William Askill. Bu kişi vegan, hayvanlara aşırı <clears throat> şefkati var. Endüstriyel tarımla yılda milyarlarca hayvanın ölmesine gönlü el vermiyor. İnsanlığı yapay zeka, teknolojinin gelişmesi benzeri büyük risklerin de beklediğini düşünüyor. Buna karşı önlemler alma konusunda kafa yoruyor ve vardığı nokta şu: iyi niyetli bir insan olabilirsiniz. İşte diyelim ki kendisi bu örnekten yola çıkıyor. Aldığınız mısır gevreğini en ucuzundan alıp arttırdığınız parayla bir yoksula yardım edip onun hayatını iyileştirebilirsiniz. Ama bu sınırlı bir dünyanın sorunlarına çözüm açısından sınırlı bir yarar getirecektir. Halbuki siz çok kazanırsanız çok verebilirsiniz. Binlerce, on binlerce, yüz binlerce insanın hayatına dokunabilirsiniz. O bakımdan bir an önce bu düşünceye gönül verenlerin zengin olmaları, güçlü olmaları gerekir ki insanlığa katkıda bulunabilsinler. İşte SBF de bu akıma kapılıyor. Giderek daha fazla para kazanayım ve kendi düşünceme hizmet edeyim takıntısıyla yoluna devam ediyor. Tabii böyle bir düşüncenin belli sakıncaları da var. Çünkü iş çığırından çıkabilir. Siz yüce amaçlarınız olduğu için yaptığınız her şeyi meşru ve mazur görebilirsiniz. Nitekim de gerçekten böyle oluyor. Bunların liberter bir düşüncesi de var. Yani toplumsal sorunların kamu eliyle çözülmesi, şeffaf uluslararası kuruluşların, örneğin Birleşmiş Milletler'in bu konulara el atması veya sosyal kuruluşların toplumsal sorunları çözmek için gayret sarf etmesini yeterli bulmuyorlar. Bunların bürokrasiye gömüleceğini, merkezi karar alma mekanizmaları içinde olacağını düşünüyorlar. Onun için bireyin diğer bireyleri kurtuluşu üzerine yoğunlaşıyorlar. İyi niyetle belki en azından çoğunun iyi niyetle çıktıkları bir yolda insanlığın sorunlarına çözüm bulmak yerine şimdi FTX'in 1 milyon kişiye, yatırımcıya zarar verdiğini düşünürseniz aslında kendi hayatlarını da karartıyorlar ve insanlara da ciddi zararlar veriyorlar. Aslında ben Bu etkin diyagamlık fikriyatının Türkiye'de yansımalarını düşününce şöyle bir noktaya varıyorum. Yani bir yönüyle buna katılanlar cemaatin, Fethullah Gülen cemaatinin Altın Nesil projesine benziyor. Onlar da iyi okulların parlak öğrencilerini devşiriyorlar. Bu vasıta ile kendi bildikleri yolda güçlenmeyi amaçlıyorlar. İnsanlara da bunun hayırlı bir yol olduğunu söylüyorlar. Vardıkları nokta belli. Bunu sadece cemaatle sınırlandırmanın da ben yetersiz olduğunu düşünüyorum. Çünkü Türkiye'deki İslami kesim, özellikle AKP'nin son 20 yılda iktidara gelmesiyle birlikte devleti, tarikatlar, cemaatler, yandaşlık ilişkileri kuşatmış durumda. Bunlar fütursuzca yolsuzluklara, usulsüzlüklere, suistimallere girebiliyorlar. Kendi açılarından da iki gerekçeye dayanıyorlar. Bunu mazur ve meşru görüyorlar. Ne yaparsak mubahtır düşüncesi içerisinde yollarına devam ediyorlar. Bir tanesi, Cumhuriyet tarihi boyunca biz mağdur olduk. Bize haksızlık yapıldı. Bu dengeleri sağlamanın, inançlı kesimlerin bu geçmişte yaşanan kayıpları, zararları, mağduriyeti telafi etmenin bir fırsatı çıktı. Bu doğrultuda ne yapsak doğrudur, yanlış değildir anlayışı. İkincisi de ben bir yolsuzluk, usulsüzlük gibi görünen bir davranış içerisindeysem de bunu çevremdeki İslami yaşam tarzına sahip insanlar için harcıyorsam, bize yakın vakıflara yardım için kullanıyorsam, genel olarak İslami amaçlar için, Müslümanlığın hayrı için seferber ediyorsam yaptıklarımın bir yanlışlığı yoktur, bir beis yoktur düşüncesi. Buradan yola çıkarak ben son olarak şunu söylemekte yarar görüyorum. Hiç kimse kısa yoldan, emeğinin karşılığı olmadan köşe dönmeyi beklemesin, bundan medet ummasın. Artık kimsenin kurtarıcılığına güvenmesin. Birileri çıkacak, bizi kurtaracak, düzlüğe çıkaracak diye düşünmesin. İnsanların ortak mücadelesi, kendi yaşamlarını, insanlığın yaşamını düzeltebilmek için, daha iyi noktalara götürebilmek için kolektif mücadelesi örgütlenmesinden daha iyi, insanlık tarihinden de, insanlık tarihinin de gösterdiği gibi daha hayırlı bir yol yoktur demekte yarar görüyorum. Bunun altını çizmeyi önemli olarak kabul ediyorum.